Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacak? Yeni bölümde Seyran'ın güven problemi bir süre daha devam edecektir. Ferit'in değişimi oldukça zaman alacaktır. Öte yandan Seyran, Suna ve Asuman kısa bir tatile çıkmaya karar verecekler. Yolculuk esnasında ufak bir kaza yaşanırken Ferit'in korkusu gözler önüne serilecektir. Bu ufak kaza sayesinde Ferit kızların tatiline dahil olacaktır. Seyran ve Ferit'in oldukça eğlenceli anları bizlerle olacaktır. Ferit ve Seyran artık birbirlerine eş olacaklar arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.